Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar iyi günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursan bizler de iyiyiz. Şimdi hadi.
Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza, evimize, kuzularım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Allah'ım iyilik versin. Hepinize, herkese. Vallahi bizi sorarsanız ben bahçeden azıcık cacık topladıydım. Onu haşladım. Onu kavuracağım ben. Haşlandı. Şimdi yıkayayım. Bahçe cacığı tatlı olur diye kıyamadım. Hobi bahçemiz billenmeden cacığını toplayayım dedim. Topladım.
Yarın da şeyleri toplayacağım.
Marullar toplayacağım ya.
Ha, soğanı, marulları pişireceğim. Oraya ben dolduracağım. Çukurda kaldı.
He canım.
Billeyeceğim.
Cacığımızı şöyle yıkayayım. Gördüğünüz gibi yıkayayım böyle. Haşlandı. Sıkacağım şimdi ben bunu. Şuna geleyim şöyle suyu bunu aksın. Şuradan bir tabak alayım.
Bu da tatlı olur iyi kavruldu mu. Kavruldu mu cacık iyi olur.
Elimle ben yıkadım canlarım.
El kaç sefer yıkanır ya. Hebi.
Bu işte bahçe cacığı, böyle sıkarım bunu ben. Ispanak cacığından güzel olur bu. Ispanak cacığını ben pek sevmiyorum.
Ispanaktan. Ispanak has kokar.
Keprekimsi gibi geliyor, kekremsi gibi oluyor.
Doğal yetişiyor.
Bu has cacık gördüğünüz gibi. Sadece yemeğim yoğurt, Halil amcamız da sever.
Ya acıktık ama.
Acıktık. Saat kaça geldi?
Saat kaça geldi? Saat 1.30'a geldi.
Buçuğu geçti.
2'ye geliyor.
He.
1.30 2 neyse tahminen diyor.
Of.
Ya sen şu koca yere sığdıramıyor mu da şunu oflıyor.
Sığmadım. Bu yanına çımkırdı.
Silendi.
Böyle sıkılır. Vallahi bunun dolaba atması da güzel olur da yok buralarda yok.
Yok ya şimdi bahçede bir pişirimlik
Başta uzaklara da gidemem.
şey oldu yani.
Bu budur.
Cacık. Şimdi bunu kavuracak.
Şimdi ben bunun malzemesini hazırlayayım.
Şu tavamız. Soğanımı hazırladıydım zaten ben. Maden soğanını çok edersem daha güzel tatlı olur. Vallahi ne pişireceğim? İnsan pişirmeye neyim der.
Ya her gün her gün bir yiyor.
Kunde pişir, kunde pişir ama yeniyor, acıkıyorum.
Kunde bir yiniyor ama bu hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Oruçta biz gece yiyordun, akşama kadar yok.
Acıyan yer ayrıymış, acıkan yer ayrı. Ama biz çok acıkıyoruz. Biz şekerli olduğumuzdan.
Ya çok acıkıyorum diye bir şey var. Ta kahvaltıyla duruyor.
Şekerli oldu. Hele ben titreye diyorum.
Kahvaltıyla yediğim yarım ekmek. Yarım çarşı ekmeği. Ekmekler de küçüldü, küçülttüler yani.
He.
Öyle ekmekler öyle büyük büyük ekmek yok. Gramajdan düştüler, fiyat yüksek. Gramajı ekmeğin düşüyor.
Vallahi her şey yükseldi, her şey.
Fiyatı yükseliyor, ekmek küçülüyor.
Her şey yükseldi. Bir yıl mesela her şey yükseldi. Bir yıl kurbanlar da çok pahalıymış vallahi.
Abi kesmem.
Vallahi işte herkes yorganına göre uzat.
Gücüm yetmeyince zorlatmayacağım.
Öyle.
Cenab-ı Allah halivatı yerinde olan kessin diyor. Olmayan nereden alsın? Parası yok.
Zaten bir yıl kesemezdik biz.
Kesemem ben, ince açık konuşayım.
Ama
5, hisse başı 5 milyar.
daha tosunda 7 milyarmış.
Tosun 7-8 milyar.
Vallahi.
Bu para nereden alınacak? Ha, halivatı zengin olanlar keser, bir şey diyemem.
Bir de esnaftan şurayı yaptık. Vallahi bize 6-7 milyara oturdu.
Bravo tabii, bu tuvalet deyip de geçme. Üstünü çatısıyla, kiremiti, çimentosu, kumu, ustasıydı.
Bura olmasaydı,
Dünya para verdik, birikmiş paramızı oraya gömdük.
bura gitmeseydi kendimize göre herhalde bir kurban keserdik ama kesemez.
Ya işte en düşüğü 4 lira, 5 lira, en yükseği 8 lira, 9'a kadar var.
Evet.
Malına göre.
Yorganıma göre uzatacağım ayarı.
Ya kesemem yani, ayağına çık diyorum ben. Biz paramızı yok, kesemem abi.
Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
O paraya nasıl keseyim ben?
Sana kesmiyorum. Şimdi yağını döküyorum.
Gücü yeten keser. Gücü yetmeyen kesemez, yeter. Ya fazla oldu mu bulandırıyor.
Anca yer onu.
Tabura damladı çocuk. Evimiz barkımız vallahi daha cırbak duruyor.
Dursun yaz günü ne olacak ya?
Daha evden şeyine geçecek değil. Niye çok arttın altını?
Biz şimdi arıca ya.
Daha tuvalet taşına koyduracak, usta ne gelecek? Buradan yine malzeme kumunu çekecek.
Ya muhum ne çekecek onun için.
Onun için seremedim de şeyi.
Bunun sergisinde ne olacak? Aa işte ya sergi. İngilizce.
Temizlenecek.
Sergi temiz de çırp. Gerçi temiz de. Biz böyle kaldırdık. Orayı da oraya şeydi koyduk. Burada burada. Şunlar da çimontu. Yani batmasın halılar diye kaldırdık. İşte fayansa dökülüyor ama temizlemesi basit oluyor, kolay oluyor.
Şimdi soğanımızı kavurayım. Güzelce kavuracağım bunu. Cacığın soğanı çok olur, daha iyi tatlı olur.
Çok.
İşte çok doğradım ben.
Daha nasıl olacak soğan?
He, çok doğradım.
Yine kıstın ocağın altını.
Yo, ben bir şey yapmadım ocağa. Herhalde acıkmışsın, ta ocağa kızmaya başladım. Öyle mi?
O taşlar kalkıyor. Niye acıkmaca eri diyor. Arabaya yükü yükledin mi, mazotu doldurdun mu çok yakar.
Öyle mi?
Yük. Çekilecek o yük.
Çalışan adam tabi acıkır. Bir şey değil mi oğlum ben sana?
Aynı araba nasılsa insanoğlu da öyle. Bu ben sapıyor arkadaş. Karnına veriyorsun şeyi, taşı.
He.
Bir de daha kendi boyumdan yükseğe kaldırıyor. Yer alsın diye.
Vallahi onu iyi koymuşlar evvelkiler, babaymış demek ki.
Lan baba ittiğine ne şey vardı ya. O kuru kana o kadar ağır değil, olmaz.
Kaç sene oldu oraya yıkılalı, neredeyse 15'i geçti ta.
15-20 sene oldu.
Ben Elmas'ın düğününe gitmediydik.
Yaşı kaya. Yaş.
Daha o zaman yıkıldı. Biz bir hiç ne kımıldattılar, ne aldılar, ne kımıldattılar taşlarını.
De benim hayatımda. Mecbur ben temizledim.
Anca o koşa kaldıydı. O koşayı da bir yıl temizledik. Öldük ya.
Temizlemenin şeyi var mı?
Vallahi öldük. Terliğimi giyeceğim, ayağım üşüdü.
Ayağın üşüdü.
He, terlik de tabii.
Benim ayakta çıplak bak. Yıkadım ayaklarımı.
Sen gayrı yangınsın da.
Yara olmuş kız parmaklarım diye şu baş parmağın dibindeki parmağın üstü yarası. Taş mı düşmüş ne düşmüş oraya yaralamış.
Haberin olmamış mı taş düşünce?
Hinci yıkayınca acışınca biliyor.
Görüyorsun, duyuyor musun annemin lafını? Taş mı düşmüş, ne olmuş ayağıma diyor.
Acışınca bildim ayağımı yıkayınca.
Soğanımızı böyle kızartayım.
Bir şeysi yok.
Ne olacak canım, basit bir yemek yani.
He.
Güzel de koktu soğanın kavruluşu.
Soğan iyi olur, kokar.
Vallahi.
Benim aşure bacım hiç sevmez şeyi. Kapatma, açma, yanar. Soğanı sevmez o benim aşure bacım.
Ya bazı adamın alerjisi oluyor soğanın.
Sevmez o. Büyüyse doğrar, ıcığını doğramaz yemeğe. Acı biberden atayım, sen seven acılıyı.
Azıcık dokanacak acı canım.
He.
Acı dokandı mı iyi iştah açar.
İki de yumurta kırayım.
İştahımızı açsın.
İki kırarsam iki kıran, üç kırarsam üç kıran.
Canım ya ne olsun kalabalık olur.
Canım nereden isterse.
5-6 kişi olur.
Yok, o işine bakar.
4-5 yumurta kıran.
İsteyene bağlı.
İşteha bağlı da.
Ama hincik iki kırmak gerekiyor. Yumurtanın yanına varılmıyor. Bak kızardı soğanımız gördüğünüz gibi.
Abi iki iki şey diyeceğim.
İki kırmak gerekiyor. 40 lira 50 lira mesela.
Ya 40-50'ye varmadı ya dayandı yani. 40-50, 40'ı geçtiydi bir ara. Yine geçer.
Allah razı olsun. Yumurtamızı da elmas veriyor. Allah daha çok versin ona da. Herkese çok versin de. O verdi yumurtamızı. Ya ben bunu yakacağım. Sen şunu yanıcı niye yarar ki bu? Daha altını çoğaltıyorsun. Biberin.
Ya niye çıkmıyor biber ya? O kadar şeyinden, gözlerinden yeter. O kadar gözü var yani. Demek
Şu da cacığımız üstüne indireyim. Şimdi de tuzunu atacağım böyle. Şimdi buna cacık kavurması denir. Yok. Böyle tavada kavrulur. Vallahi yanına bir şey yok bunun. Böyle yiyeceğim.
yanına ne olacak?
Çay koyacağım. Onu da yiyince Halil amcanız yorgun. Üstüne içsin. İçelim daha doğrusu.
Sen oruç mu tutacaksın?
Yok canım içelim, ben de içeceğim.
Ya hep bana şey diyor. Ya elbette yoruldun.
Çalışanıcık yorgun olur tabii, ne oluyor? Ben kendi kendime utanıyorum. Ben çalışamam, yapamam.
Sen de yemeği pişir canım, yapamıyorsan, utlanıyorsan.
Bir kendi halim olsa ben de seninle kırdıklarını atardım.
Sen benimle, sen onu kaldıraman görüyorsun kurşun topu ya. Gücüm yetmiyor var şurada köşede 6-7 taş kaldı.
Kaldırırdım ki ya. Ayağım böyle olmasaydı.
Gözüm kesmiyor ha. Ya kuruya sapını kıracak ya da kuluyu.
Azıcık da karabiber atayım mı?
Atarsan at.
Şuradan karabiber koydum.
Fazla şitme de acı yiyecek değil, zehir olur. At at at, ocukta at. Ne var onda?
Yeter. Hadi kokutsun.
Tamam, karıştırdı.
Ocak kavurması bu.
Çok basit canım, cacığı herkes yapar yani. Herkesin elinden gelebilecek bir şey. Ha. Fazla şey yok yani. Ezgisi. Kendiliğinden bitti. Dağar gübresinden koyunlar yani her çeşit otu yiyor. Onun gübresinden tohumları bitiyor.
Bahçede bir diğer gayrı bitmez.
Bitmez billeyeceğim varım.
Billeyecek. Telef etmedim, topladım.
Telefonun bak bir öğle yemeğini kurtardı.
İki cacık, iki soğan. İki cacık ne lan? İki yumurta, iki soğan doğradım işte. Çok şükür Allah'ım bugünkü günde bunu da bulamayacak bir zaman gelecek. Yağ bağlandı, yumurta bağlandı, her şey, her şey.
Abi bunun şeyi, lamı cimi yok, hayat bağlandı.
Hayat bağlandı.
Ha, hayat bağlandı. Hiç paran bir şey etmiyor. Pazara git, 500 lira koy, vallahi koyur ucunu. Aha, 500 lira mı? Zaten 100, 200 liraya 3-4 çeşit şey aldın meyve yahut da şu, neyi kız yeni dünya kayısı bilmem.
500 lira bir şey gitmiyor. Onlar hiç kuş gitmez.
Onlara hiç güç yetmez.
Onlar satı yiyemez ki.
Arkadaş bu ne böyle ya?
Vallahi onlar yiyemez.
Bu kadar bir ekmek vardı. Ekmeğimizde.
Yarını düşünüyorum ki yarın stilin bağısı 5 milyon lira bir bağısı.
Ya kalabalık alırsan 4'e indirebilin mi?
Yarını düşünüyorum. Vallahi bilmiyorum.
Canım kalabalık alıyorsun toptan.
De bizim buraya da gider 20 bahane alınacak. Çok parayla yaz. Vallahi yarına. 10 bağ sana en kolay.
10 bahane yetecekti.
Gitmez.
10 bahane.
Biberi de. Öteki acı biberden.
Arnavut alacağım, Arnavut. Arnavut bak yalan söylüyorlar. Arnavut değil, dolma biber veriyorlar. Bizde öyle şey diyor.
Öyle çıkıyor.
Öyle çıktı olur mu?
Kendi öyle çıkıyor.
Satan adam bunu biliyor.
Diyorlar ne olacak?
Ama yalan söylüyorlar.
Neyse, herkes kendi yalanıyla boğulsun bize ne? Ha işte bize yazık oluyor, şey çıkıyor.
Ya bizde güveni yok. Adam yemini billahi diyor satan adam.
Bir de tek dört kokum vardı, tek dört.
Allah Allah. Ya arkadaş ben sana diyorum ki mesela stil satana 10 bağ Arnavut stili o diyelim 5-6 bağ öteki sivri biber var.
Onunla buldum turşumu vallahi.
3-4 çeşit var kıl biber. Ondan sonra domates.
Silerim, yıkayayım ben. Ne oluyor? Çay inci mi koyayım, ikincine doğru mu?
Kendine doğru yağıncıyı.
İnci pek gitmez biliyor musun? İkinci çay olur biliyorsunuz canlarım.
Hadi sonlandıracak. Videomuzun da sonuna doğru yavaş yavaş yaklaştık.
Sizi de yormayalım vallahi, size de çok şey diyor.
Ha.
Başımız ağrı diyor. Neyse kusura bakmayın, hakkınızı helal edin canlarım. Ama ne yapalım?
Video başka yere biz uzaklara, tarlalara gidemiyoruz.
Hiç gitmiyor da gidemezdik de.
Ha. Burada evimizde çalıştığımız halde
Bu ondan beri işte evimizde, hobi bahçemizde.
buralarda iş yani çalışıyor. Çalışırken videomuzu da çekiyor tabii canım.
Ke yemek pişirecek, ke oralarda uğraşacak, işte öyle böyle.
Ha. Valla günümüzü böyle böyle geçiriyor.
Günümüzü gün edecek, ne yapalım?
Bizleri işte böyle
Kusura bakmayın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun canlarım. Anaoğul kanalımızda kalın. Sizden Allah bin kere razı olsun. İyi ki de tanışmışsınız, iyi ki de çıkmışsınız karşımıza. Keşkecik evvelden tanışsaydık. Ben sizden dağlar kadar memnunum. Haydi kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kucak dolusu herkese selam.
hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın. Herkese kucak dolusu selamlar gönderiyor yurt içi, yurt dışı.
Buyurun gelin cacık yiyelim. Ha?
Herkese bizi izleyenlere, kanalımıza destek verenlere saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın.